Sayın Bakan, bu yılki sunumunuz biraz zayıf geldi bana. Geçen yıla göre baktım, Sayın Cumhurbaşkanı'nı geçen sefer 8 kez anmıştınız. Bu kez bir kere anmışsınız. Bir af durumu mu var hani şu <laughs> olimpiyatlardan dolayı? Sayın Cumhurbaşkanı'nın adı geçmiyor. Şimdi geçen yılki sunumda Sayın Cumhurbaşkanımızın kabine toplantısında müjdeledikleri gibi bu yıl burs ve kredi miktarlarımız lisans öğrenciler için 2000, yüksek lisans öğrenciler için 4000, doktora öğrenciler için 6000 demiştiniz. Bu yıl çok sade geçmişsiniz. 2025 yıl için öğrencilerimizin burs kredi miktarı 2000 lira demişsiniz. Burada hiç artış olmayacak mı? Enflasyon oranında. Altını da okudum, yüksek lisans 2 kat, doktora 3 kat diyorsunuz. Burada bir sorun var. Şimdi geçen yıl yine sunumunuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak Tarım Orman Bakanlığı ile birlikte genç nüfusun tarıma olan ilgisini artırmaya ve sosyal imkanları güçlendirmeye yönelik Genç Tarım isimli projemizi başlatıyorsunuz diyorsunuz. Tarım kampları sayısını artırıp Türk tarımına genç bir solukla destek olacağız. Kaç kişi yararlandı bu işten? Kaç tane genç tarıma girdi? Ne yaptınız? Burada gene bunda sunumda bu yer almıyor. Ayrıca diyorsunuz ki 91 farklı malzemeyi yerli olarak temin edeceğiz ve bu anlamda ithalattan da 43,5 milyon dolarlık bir azalma potansiyeline sahibiz diyorsunuz. 22 yıl sonra böyle bir düşünce güzel de gerçekleşti mi? Bir de şu, biliyorsunuz 16 milyon lisanslı sporcumuz var. Birinci ligde, Süper Lig'de oynayan oyuncuların %90'ı da yabancı. Yani 16 milyon <laughs> sporcudan oralarda oynayacak kadar adam nasıl yetişmiyor? Ya demek ki bir başarısızlık kavramı burada yaşama geçiyor. Şimdi 70 bin okulumuz var. Kaçında beden eğitimi öğretmeni var? Kaçında kapalı spor salonu var? Kaçında yüzme salonu var? Kaçında acaba sporcular okullar kendi aralarında müsabaka yapıyor? Çünkü bizim zamanımızda okul maçları çok önemliydi. Oradan yetişenler de amatör kulüplerde oynarlardı. Şimdi ben engelli spor kulüplerini ziyaret ediyorum. Malzeme istiyorlar. Malzeme sorunundan bahsediyorlar. Siz de burada geçen sene de söyledik. Malzeme sorunu yok diyorsunuz. Şimdi onlar bize söyledikleriyle pratikte olanla sizin anlattığınız örtüşmüyor. Engelli sporcularımızın bu konuda talepleri var. Şimdi il özel idareler halı saha yapıyor. Bilmiyorum bu sizin kontrolünüzde mi? Halı sahada sağlık görevlisi olmadan, antrenör olmadan kim nasıl yetişecek de spor yapacak? Gidiyorsunuz köye içine inek sokmuşlar, koyun sokmuşlar, tavuk sokmuşlar. Yani eğer bir tesis yapılıyorsa onun altyapısı da oluşturulmalı. O çocuklara spor yapacakları kıyafetler, onlara öğretici, onlara sağlık görevlisi verilerek yapılmalı. Çünkü bu da özellikle de şu yaşam boyu sporda kontrolsüz spor yapanların orada yaşamları sona erme ihtimali de yüksek. Keza böyle olaylar da yaşandı biliyorsunuz.
Şimdi 2021 yılında Niğde Stadı ihale ettiniz. Bugün 2024 bitiyor, 2025'e geliyoruz. İki kere ihale iptal oldu. Niğde o günden beri statsız kaldı. 2025'te umarım bu stad artık açılır. Çünkü bunu daha önce de söylemiştik. Ama çok ilginç bir şey oldu. Birkaç gün önce Ulaştırma Bakanı gitti Niğde'de yıkılan kapalı spor salonunun temelini attı. Ben kaygılandım. Siz atsaydınız umutlanırdım da. Sayın Bakan 22 yıldır Niğde'ye havaalanının temeli atıldı, daha çivi çakılmadı. Yani temel olarak kalır diye korkuyorum. Bir an önce <laughs> onun da yapılmasının doğru olduğunu talep ediyorum. Şimdi daha önceki bizim 2002 öncesine hep örnek verirsiniz ya, o zaman bizim kamu fabrikalarında sporcular gerçekten farklı branşlarda çok başarılı vardı. Bu dönemlerde artık kamuda da özelde de böyle sporla uğraşan sınırlı sayıda ve markasını tanıtmak amacıyla kulüpler kaldı. Bunu da yaygınlaştırmak lazım. Bu konuda da bir desteğin şartlı ihtiyaç. Bir de bu bağımlılık herkes konuşuyor. Siyasi iktidar kendisi sanki bu konuda yokmuş noktasından olaylara bakıyor. Sizler bu konuda faaliyetlerin yürütüldüğünü söylüyorsunuz. Bu böyle karşılıklı polemik konusu olmayacak kadar önemli. Gerçekten Anadolu illerine gidin, bazı ilçelerde belli saatte sokağa çıkamazsınız. Çünkü o çocuklar hem de pırıl pırıl gençler madde bağımlısı durumuna düşürülmüş. Kimse şunu demiyor: ben şu kadar çocuğun madde bağımlısı olmasını engelledim. Bu konuda yaptığımız çalışmalar var. Buraya alıyoruz, çocuğun sağlığını geri kazandırıyoruz, yaşama katıyoruz demiyor. O var diyor, o yok diyor ama var. Bakın bana bir anne telefon etti. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Dedi ki oğlumu ben ihbar ettim. Polis geldi götürdü. İfadesini aldı. Yapacak bir şey yok. Bu çocuk akşam eve gelecek, beni öldürebilir. Beni bir sığınma evine yerleştirmişsin vekilim diye. Bu kadar acı, vahim. Bir anne gene aradı. Dedi ki benim kızım dedi bu şey çekiyor, çakmak gazı. Onu da ben bilmiyordum. O da beyni öldürüyor, genç yaşta yok ediyormuş. Yalvarıyor, ağlıyor. Yani vekil olarak biz bunlara şahitlik ediyoruz. Anadolu illerine gittiğimiz zaman parkları görüyoruz. Okul dağılımlarında köprü altlarını görüyoruz. Ve okullarda öğretmen buna müdahale etti mi öğretmeni bıçaklıyor. Öğretmen de çekiniyor. Bu bağımlılıktan kaç kişi kurtarıldı? Bunlarla ilgili bir veri olsun, görelim. Yani bu işi yalnızca karakol alıyor, geri bırakıyor noktasında çözemeyeceğimiz gerçek. Herkesin çocuğu da risk altında. Benim çocuğumun başına gelmez denmesin. Bu konu ciddiye alınıp iktidarı muhalefetiyle ne yapılacaksa hep birlikte bu işin üstüne gidelim. Çünkü buralardan büyük bir rant var, büyük bir ahlaksızlık var. Yurt dışından gelen ürünlerine Türkiye özel geçişi var. Bu konuda tüm bakanlıklara da ayrıca görev düştüğünü düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Kadim Durmaz.
Bu arada sahadaki.